otuz üç Plays'ten herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kaan.
Ben de Abdülkadir.
Ve bugün sizlerle yeni bir seride daha beraberiz.
Aynen öyle. Süper bir.
Serinin adı İzleyici Haritaları. ellinci aboneye özel bir arkadaşımız, elli aboneye özel, ellinci değil.
Aynen ellinci deyince biraz şey oldu. Neyse.
Garip oldu. Aboneye özel bir arkadaşımız bize e, bir harita yapmış.
Aynen, aslında biz bu kadar erken başlamayı düşünmüyorduk seriyi ama madem yapmış dedik, başlayalım o zaman dedik.
Aynen, şimdi serverda, yani da server diyorum. Dünyaya daha yeni girdik, hiç bakmadık aslında, kuralları bir okuyalım.
Aynen.
Game Mode bir yasak demiş, Peaceful'da oyna, söylendik, söylenmedikçe blok kırma, ya kafana göre takıl işte. Bu nasıl bir kuraldır anlamadım da.
<laughs>
Bilgi. Bu map Yiğitan Karakaya tarafından yapılmıştır.
Teşekkür ediyoruz kendisine. Çok aynen.
Eyvallah koçum benim. otuz üç Plays kanalına yapılmıştır. Kanalım yok ama otuz üç Plays kanalına abone olursanız sevinirim.
Aynen.
Ve videoya like atmayı unutmayın.
Aynen, like atarsanız gerçekten de
İyi şanslar otuz üç. Not map denenmiştir.
çok mutlu olurum. Neyse.
Map denenmiştir.
Başlayalım ha.
Tamam, ilk biz parkurdan başlayacağız.
Ben gittim.
Ben gidemem. Heh, gel, gittim.
Hadi.
Şimdi ilk parkur, aa, basamadım ben. Bu parkur biraz kolay bir parkur. Ya tam kolay diyorum var ya, bak, bak. Aslında ben böyle parkurları çabucak geçerim de şimdi videodayız diyedir kesin.
Boş ver lan, yavaş geç, sorun yok. Gel şimdi. Ça. Ça ça.
Lan oğlum benim geç.
Oha.
Oha, bug'a bak.
<laughs>
<laughs> Çok güzel bir bug oldu orada.
Bak değil lan, bal. Sen vurdun orada, ben uçtum, diğer bloğa geçtim. Abi o değil de ben bunları
Ben de çitlerde biraz iyiyim.
bir bloğa atlaya atlaya geçiyorum. Çit en sevmediğim, al abi, düştüm ya.
Bak şurası.
Nereden başlayacağız?
Aynen aynen. Keşke bir e, ne bileyim alta şey koysaydım, bir şey yapsaydım.
Abi ben Jimmy biri alacağım. Kusura bakmasın kendisi de. Şuradan başlıyoruz ha. Tamam mı düşünce? Tamam. Ok mu?
Tamam ya, problem yok. Burası checkpoint gibi bir şey olsun hadi.
Ay var ya. İşte hiç sevmiyorum demiştim işte.
İstiyorsan best taktik yapalım.
Dur dur bir dakika. Şöyle yapacağım.
T P'lene T P'lene. Ya.
Dur dur. Şöyle yapacağım abi.
İsterseniz ben hiç yirmi sıfır al. Aa bak o çok güzel oldu da. Bu da bir saatte bundan, bundan mı çıkacak?
Oldu da. <laughs> Dur dur.
Bak arkadaşlar yirmi birde gideceğim ama şey yapmayacağım yani, hani böyle uçmayacağım. Düştüm mü geri gelirim. Ha, bir saat yazmaya uğraşmayayım bir.
Abi beni Melih aradı ya. Melih Emis.
Yoksa videonun render'ı giriyor yani, biz ne yapalım? Biz de biraz anla.
Aa, ne yaptım lan ben?
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Abi ya beni elli kişi birden arıyorlar.
Rahatsız etmeyin az.
Heh.
Montuna ve helaya. Onu biliyor musun? Bilmiyorsundur sen.
Bilmiyorum.
Senden beklemem öyle şeyler.
Neyse ben Game Mode sıfır alayım. Evet, başlayalım.
Ben Game of Year'da yapıyorum. Bak habere düşüyorum çünkü.
Game Mode sıfıra geç ya. Abi var ya. Ge-, Game Mode sıfıra geç ya. Şey olmaz.
Oh yeah.
Gel T P'len lan. T, bizim best taktik ever.
Aynen T P Show. Neyse boşver. Gel gel buralara geçeriz. Ya. Senin ben. Git lan.
Lan yapma yapma.
Git. Aa, <laughs> oğlum bugün bize bir şeylik var ha.
Oha.
Gusül mü aldı lan?
Yok.
<laughs> Vallahi ben oğlum. Ya oğlum bu nasıl bir şey ya.
Hadi.
Hadi lan.
Abi yapma.
Bu sefer bir kere olur o. Bak bir dakika önüme geçsene.
Abi böyle yapmayacağım. Ben direkt spawn point çekeceğim ya. Game mode bir.
Ne kill mi çekeceksin habire?
Dur lan. Abi fence de bayağı uzunmuş ya.
Ya bu parkur kolay aslında.
Şöyle bir yere çeksem diyeceğim de. İyi, buraya çek.
Yok aman koyayım. Yalnız çok şey yaparsam ben G Game Mode'u alırım. G bir alırım yani. Acımam. Game Mode değil mi lan bu?
Neydi lan onun adı? Ya almadım neyse.
Ya.
Abi hadi ben yardırıyorum ya. Oha! Abi ben buradan bir daha geriye dönmem. Ben şuradan başlayacağım.
Aynen aynen en son kaldığımız yerden devam ederiz biz de. Çok zor yapmış yani. Aslında zor değil. Böyle parkur, ben eskiden yani parkur yapıyordum.
Abi ya buraya geçilmez ki.
Parkur yapıyordum dediğim. Yani bizim bir tane server vardı, Darkness. Mustafa Yılmaz'la açtığımız bir tane server vardı. Onda parkurları falan hep ben yapıldım, yapardım da bura geç, geçilmez bura. Söyleyeyim sana.
Aynen gel şuradan başlayayım.
Bak dört blokluk yapmış galiba.
Ama fence.
Ama fence olduğu için ve fence'in de tabi şöyle bir aynen inceliği olduğu için geçilmiyor bura.
İnceliği var zaten. O yüzden buradan başlayacağım.
Yani geçilmesi imkansız. Daha doğrusu Minecraft'ta da en çok atlanılan blok şey dört buçuk da.
Kusura bakmayın.
Bak. Ben şuradan başlarım.
Abi ya. <laughs>
Vallahi Game Mode birde yapıyoruz ama yani aynen uçmuyoruz, bir şey yapmıyoruz.
Pek yok yani. No.
Sadece yani düştüm mü geriye gelmesini de biliyoruz yani bak.
Yoksa zaman geçiyor. Aha tamam Kaan. Aha.
Yoksa video render'ı girecek. Bize, bana girecek yani, size girmiyor. Sadece izliyorsunuz.
Hayır Kaan. Sana giren bana değil.
<laughs> Orada hack yaptım, dur.
<laughs> Neyse.
Hack yaptığımı kabul ediyorum. Ama boşver. <laughs> Geri geçtim.
Oğlum orayı da geçersin ya.
Ben burada mıydım en son? Evet.
Bildiğin adam köyün üstünden yol yapmış bize ya.
Bak köyün üstünden tahmin edeyim. Ana oradan gidiyorduk <laughs> galiba.
Buradan buradan gel.
Lan! Zıplayamadım merdivenli olduğu için.
Buradan
Buradan bence şöyle gidiyoruz.
Bence bura aynen aynen.
Hani burada da lan uçtum.
Aha aynen aynen Kaan gel.
Hoppa. Evet. Sıfır. on yaptım mı? Evet, geri döndük.
Geri bir dakika.
Şimdi
Slash
ok yetenekleri. Hmm.
sıfır. Ok yeteneklerine girelim abi.
Sevdiğim. Hadi gittik. Sevdiğim bir yer. Aa, onu vurmak kolay.
Şu şu şeyi geçmeyeceğiz ya.
Çekil.
Ee, kırmızı şu çizgiyi geçmeyeceğiz.
Lan çekilsene. Lan vurdum lan ben.
Vurdum ben.
Tek, tekte atarım. <laughs> Tek, tekçi baba otuz üç. Te, tek adam Katarina. Oklar bende kaldı zay.
Lan. Ben niye geçemiyorum?
Oğlum vursana ya.
Aa dur dur. Sen dur.
Ez.
Senin oklar kaldı abi onun üstünde dur.
Bekle, ben tekte geçtiğim için.
Lan.
Ay ben geçtim. Lan sen geçtin. Ben geçemedim.
Abi ben daha yakındayım diye ben geçtim.
Oku ben atamıyorum şimdi.
Neyse gel hadi. <laughs> Bu iş baya şey oldu.
Şimdi de ben atamıyorum şimdi de. Bak.
Hayır hayır o ok çakıldı ya oraya.
Aynen çarpıyor da.
O yüzden tekrar şey yapamıyorum. Neyse gel hadi. Heh.
Çaktırma. Tırma yazdım.
Ne yapacağız şimdi?
Şimdi şu suya atlama.
Suyu at. Lan ben gittim. Neyse.
O değil de bu ne? Ne? What the fuck? Adam pro ya.
Oğlum bu kolay. Abi bu kolay.
Ee, bu, o geçtim bağlama bak daha Abdul'un yemekleri bana geldi.
Abi ben nere nerede doğdum ya? Slash T V, tamam. Geçtin mi?
Evet sen öldün ya. Ben de senin arkandan atladığım için ikimizden biri her türlü geçiyordu. Mantık.
Neyse ben de geldim.
Al lan yemeklerini. Aç. Alacaksın.
Abi dur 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 dur. Oklama abi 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 ya. <laughs> Dur. Slash spawn set point miydi neydi öyle bir şey yazıyorlardı ya, unuttum onu.
Ve ölmüyor lan bu.
Yapma yapma.
Tamam hadi.
Oğlum hadi yapma, başla.
Hadi şimdi şunu da geçtik.
Survival.
Survival. He. Vay seni.
Aa ben gittim.
Lan oğlum bu en yakındaki oyuncuya ayarlan.
Aynen aynen.
otuz üç Plays adamsın hepsini.
O zaten
Yalnız bunlara bir de
yemek de koymuş da biz videodan önce almıştık yemeği.
<laughs> aynen alalım yine de.
Neyse Kaan hadi başlayalım.
Ne yapacağız biz? Görevimiz nedir?
Okudun okuyalım.
Buraya yer altındaki şalterleri bulup kapıyı aç. Sandıklardan item, itemları al. Ee, şalterleri bulacağız değil mi? Tamam.
Bir tane lazım oğlum.
Çekilsene lan. Bir tane mi lazım?
Oğlum sen ne? Neyse ben şöyle gidiyorum.
Bak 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 şimdi bak. Bu çocuk kesin şuraya bir yere koymuştur bak eminim. Vay adamsın. Neyse. Dur dur şu ağacı kırma.
Buldun mu?
Hayır bulmadım da. Belki burada vardır. Bak burada bir chest var.
Oğlum zeki olacağım bu hayatta.
Chest.
Hep ağacın üstüne bir şeyler koyarlar bunlar. Da bu, bu şeyler niye çok yavaş kırılıyor?
Böyle çıkarken falan mesela sudayken daha geç kırılıyor ya.
Aynen biliyorum da.
Ondan dolayı.
E şuradan çıkamıyor.
Aha buldum.
Harbi mi?
Ulan.
Oğlum ben sana demiştim yani biraz zeka ya.
Gol mü atıyor o zaman biraz? Çünkü bize
Lever aldım.
yeri kaz falan demişti. Değil mi? Bir dakika.
Aynen bir tane mi lazımdı?
Yer altındaki şalteri bu şal aynen şalter diye okunuyor galiba da.
Şuna bir efficiency ekleseydin keşke ya. Power eklemişsin. Power bir boka yaramıyor kardeşim. <laughs> Onu da bil. Efficiency daha hızlı kazmasını sağlar.
Neyse. Ben yine de yer altında kazıyorum bir de abi bence troll atmış gibi bir şey. Lan. Hı. Tamam.
Bence de.
Bence gel abi, bulmuşken hiç videoyu uzatmayalım.
Gel gel. At.
Çek.
Bak ben demiştim oğlum bu çocuk yani şunu yeriz.
Ve şimdi sıra sürpriz.
Sürpriz mi? Girelim mi? Aha. Abo. Yapma be. Yapma be güzel kardeşim.
Kapı nerede? Ha, buradaymış.
Abi bunların hepsini ben bak ya.
Abi. Neyse artık yapacağız. Of.
Şunları da altı al, ben item sanıyorum onları. Hepsini chest yapsaydım bari sen. Dur dur bak. Ben bu çocuğa Hı, tahmin.
Ama uğraşmış abi. Tahminen aynen şuralarda.
Bak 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 çakala bak. Gel gel bak nereye koymuş bak. Görüyor musun oradaki chest'i? Yemezler oğlum. Hemen bulurum ben onu.
Oğlum bu adam
Çakal lan bu. <laughs> Evet galiba map bitti.
yani yanlış anlamaz. Aynen. Hadi Kaan.
Evet. Beraber çekelim.
Dur dur gel gel, burada bir şey yazıyor. Ben tahmin edebiliyorum ne olduğunu ama yine de okuyalım. Gece zaten.
Ee, gece yapıp şalteri çek. Aynen. Ben de bu arada bir dakika bir hata geldi. Ühü. Kastı nedense birden.
İlk bölüm e, bir de puan ver demiş.
Gel son bir kere Abdülbov kapışması mı yapsak acaba aramızda?
At bana bol.
Al yarısını da atıyorum sana. Sana daha çok geldi ok ama boşver. Hadi bir action olsun ya.
Hadi.
Dur ben
Hadi. Aa, dur dur, Peaceful'dayız ama.
doğru mu? Ben ne diyorum? Niye ölmüyordu?
Hadi.
Hadi başla.
Fight.
Vuramıyorum.
Öleceğim.
Ben de lan önüme reklam çıktı, bir dakika. Öldürdüm mü lan?
Öldürdün.
Ay, reklamla bile öldürmüşüm.
Neyse arkadaşlar, e, bugünlük bu kadar.
Bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz başındaki dediğimiz gibi like atmayı ve abone olmayı unutmayın, pardon. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, bu videoyu ek olarak çekiyoruz çünkü bir değerlendirme videosu. Ee, şimdi ilk yerimizden başlıyoruz. Şimdi parkur. Orada e, gördük. Yani değerlendir demiş. Bu parkurda hmm, açık alana yapması bence kötü olmuş. Ya kötü değil aslında.
Karışık da aslında ya.
Ama bak, bak parkur güzel. Parkura lafım yok. Ama açık bir yere yapman kötü olmuş. Artı e, şurada bir fail var.
Ya açık bir yer, yeri geç de karışık yani.
Şurası atlanmaz.
Bence ya yine de tabii ilk map sağ ol ama
Burası atlanmaz yani. Evet, tabi ellerine ellerine sağlık.
eleştirilerde açık. Aynen.
Ama burası atlanmaz.
Klavyene sağlık.
Ama şuraya bir tane daha eklersek öyle atlanır işte. Böyle atlanmıyor yani. Burası fail olmuş.
Aynen abi, bir iki fail vardı da neyse.
Sadece şurası. Yani dört bloktan atlanıyor fakat fence'le yaparsan atlanmaz. Köyün içinden geçirmiş. Ee, zekice ama zekice fakat şurayı kırmasaydın keşke.
Mesela abi, aynen abi, ben buradan atlayacağız mı diye düşündüm.
Aynen aynen.
De sonra şurayı görmesem gidiyordum yani oraya.
Ya böyle falan güzel yapmışsın.
Neyse.
Ama buradan puan kırdım ben kafamdan. Ee, dışarıda olmasından dolayı. Geri dön. Yani güzel olmuş burası. Geri dön. Ee, sonra ok yetenekleri şöyle yapman, ortaya ortasına çıkmamız kötü.
Bence çok e, kısa bir alan.
Ve ve şurası aynen kısa olması da kötü. Yani ben buradan, evet, bu da geçen bölümdeki şeyler olduğu için mesela buradan direkt böyle vurabilirim yani. Aa, bu gitti lan. Çaktırma. Bak yani çok kolay. Tekte geçiyorum yani, hiç ıskaladığım olmadı. İşte böyle. Sonra suya atlama, burası gerçekten aşırı ve aşırı güzel olmuş. Fakat burada beğenmediğim bir şey var. O da sadece bir bölüm yapmışsın ve kapalı bir alana yapman gerekirken yine açık bir alana yapmışsın.
Ama şimdi kapalı alan isteğim e, set komutları al işte.
Jono.
Set komutları olmadığı için sen de haklısın ama yani set komutları olmadığından dolayı yanlış yere atladı. Yani set komutları olsa yani bence yapardın sen. Olmadığı için bence de ben de öyle yapardım ama en azından iki blokluk bir duvar çekseydim bile olabilirdi. Hmm, sonra geri dönelim.
Survival güzel ya, tam troll.
Ee, aynen survival güzeldi. Biraz kırdık fakat ama basılı tutmuyorum şu an, kendim vuruyorum. Kendim vurunca daha hızlı gidiyor ya. Harbi. Bak basılı tutunca, kendim vurunca. Neyse bak buraya. Ana. Bak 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 bak. Şş, ne yazmış şuraya çakal. Trolololo yazmış da biz bunu yemedik.
Tabii biz yer miyiz?
Yani şimdi ben aklıma şu geldi. Hani yeri kazıyoruz, peki niye burada ağaç var? Yani. Ağacın buraya da bir, bir tane fence koymuş çakal. Sonra burada zaten en son ok kapışması yaptık. Öyleydi.
Bu arada şunu söyleyelim, şimdi biz orayı anladık. Yani ondan önce map'e hiç bakmadık, girmedik.
Aynen hiç yani girmedi zaten. Direkt girdim ben. Map'i yükledim e, server dosyasına. Sonra açtım server'ı, girdik oynadık. Yani önceden girmedik. Zaten önceden Bismillah. Önceden girsek zaten şeyi kalmazdı yani. Hani biliyoruz falan filan. Heh, de. Bir de ben neyi gösterecektim? Bir şey daha var. Şu sürpriz güzel olmuş. Biraz trollemeye çalışmış da. Şurada mıydı? Heh. Trollemeye çalışmışsın ama o yemezler onu yani. O kadar da. Neyse. Evet arkadaşlar, bu bu videonun da sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz demeyeceğim. Bundan önce dedik ama bu bir değerlendirme videosuydu.
Kaç verelim tam?
Evet, ben bu videoya yedi, on üzerinden yedi buçuk veriyorum.
on üzeri. Aynen.
O da kapalı alanlara yapmadığın için ve birkaç tane de fail olduğu için mesela.
Fail dediğim hani şu okçuluk yetenekleri falan. Bir de ben bu videonun sonunda sonuna özel ben bir çekilirsen şöyle bir şey yapmak istiyorum. Evet, herkes anladı şu an. Evet. İlk başta şu, ha bunu yanlış anlama, bu action. Yani sevdiğim bir şey. Etrafı patlatmak. Merak etme, server'ın yedeği var bende. Problem olmaz, kaç. Yalnız yanlış yaptım. Şimdi birazdan of kastı. Oy sesini yerim. Şimdi şöyle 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 bir fitil ayarlayacağım. Doldur doldur doldur. Burası bizim fitilimiz. Doldur doldur doldur. Bence şu an gurur duymalısın. Bunu yaptım. Yani bence güzel oldu. Ne yapıyor bu? otuz üç beş yazacak herhalde. He, kalp yaptı herhalde. Anlamadım vallahi ne yapıyorsun. Her ne yapıyor. otuz üç yazacak.
Kalp lan kalp.
Kalp öyle mi olur? <laughs> Oğlum yanlış yapmışsın en başında. Ananı. Lan oğlum niye patlatıyorsun? Vihi. Oha.
Olan sevgisinden.
Comment blokları kaldı. Hoppa. Lan neredeler? Uhu.
Neyse Kaan, bitirelim mi?
Ee, bir de şurada yapmak istiyorum. Nerede o? Abdü şuraya. Neyse. Ne yapıyor anlamadım. Bir de şu devreye gireceğim ben. Çok uzun yaptın. Ne yapıyorsun? Bu ne? Affedersin ama ben bunu bir boka benzetemedim.
Anlayan olmuştur inşallah. Şu ben boka benzemedim. Benzetemedim. Ee, çok çok uğraşmışsın. Bismillah. Ney? Yeah. Yedi buçuk yapmaya mı? Ne çağır? Ne yapıyorsun sen ya?
Abi Yiğit yazıyorum, Yiğit Yiğit.
Hayır. Oo bak. Çok güzel oluyor.
Tamam bence bitirelim yoksa render fena acıtacak ha, ben söyleyeyim.
<laughs> Evet arkadaşlar. Ee, bu video bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet, patlayıcı bir son.